Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle frambuazlı ve çikolatalı bir pasta tarifi paylaşacağım. Ee, ilk önce iki yüz elli gram tereyağını geniş bir kaba alıyorum. Ve daha sonra bunu mikserle krema kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Ee, videonun bazı partları kesilmiş. Bunun için özür diliyorum şimdiden. Ee, kameramda bir sorun çıktı. Hatta bir makyaj videosu da çekmiştim. O da gitti. O yüzden bir süredir video yükleyemiyordum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, dört yüz gram toz şekeri tereyağına ekliyorum. Ve önce düşük devirde, daha sonra yüksek devirde mikserle çırpıyorum. Daha sonra beş tane yumurtayı teker teker ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Burada yumurtaların iyice çırpıldığından emin oluyoruz. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Daha sonra üç yüz otuz gram un, yani üç kap gibi bir, e, ölçü oluyor aşağı yukarı. Bunu ekliyorum. Aslında bunu, e, yani unu yavaş yavaş ekleseniz daha iyi ama ben birden <laughs> boşaltmışım. Daha sonra üç yüz mililitre sütü yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. E, yirmi dört santim çapındaki, e, kelepçeli kek kalıbını önceden margarinle yağladım. Altını da yağlı kağıtla kapladım. Şimdi kek hamurunu, yani panispanya hamurunu içine döküyorum. Sağlıyorum ki üzerinde herhangi bir pürüz kalmasın, üzeri dümdüz olsun. E, fırını önceden yüz yetmiş dereceye ayarlamıştım. Şimdi fırın eldivenimi giyiyorum ve kekimi fırına koyuyorum. E, yaklaşık kırk beş elli dakikada pişiyor ama tabii fırından fırına değişiklik göstereceği için, e, arada bir bıçak batırarak pişip pişmediğine bakarsanız daha iyi olacaktır.
Daha sonra kekimizi ıslatmak için bir şurup hazırlıyorum. Ee, bunun için iki yüz gram toz şeker ve iki yüz kırk mililitre su kullanıyorum. Bunu karıştırarak şeker, şekerin suyun içinde iyice erimesini sağlayacağım. Kaynadıktan sonra hafif koyu bir kıvama gelmesi gerekiyor. Ee, kreması için iki yüz elli gram bitter çikolatayı benmari usulü eriteceğim. Küçük parçalara ayırıyorum. Eritiyorum. Daha sonra altı yüz mililitre süt kremasını, yani bu üç paket oluyor. Yine geniş bir kaba alıyorum. Ve mikserle krem şanti gibi bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra erittiğim bitter çikolatayı katıyorum. Ve mikserle iyice çırpıyorum. Bu sırada kekim pişiyor. Biraz bıçak <laughs> darbeleri aldı ama şu an güzel gözüküyor. Kabardı. Umarım yakmadan fırından çıkarmayı başarabilirim. Umarım. Kekim fırından çıktıktan sonra bu şekilde. Videonun bir kısmı kesilmiş, bunun için özür diliyorum ama ne yaptığımı hemen söyleyeyim. Kekimi üç eşit parçaya ayırdım. Hazırladığım şurupla ıslattım. Daha sonra kremayı üzerine sürdüm ve şu anda e, bir kap damla çikolatayı bu üç kata yayacağım. E, kullandığım frambuaz miktarı yaklaşık beş yüz gram. Bunları da kenarlarından başlayarak üzerine diziyorum. Siz biraz daha bol kullanabilirsiniz çünkü benim arttı son kata geldiğimde. Daha sonra ikinci katını alıyorum ve aynı işlemleri yapacağım. Üzerine biraz bastırıyorum. Kekim biraz dağıldı ama genelde ev yapımı kekler böyle <laughs> oluyor. Ee, güzelce ıslatıyorum. Özellikle kenarlarının kuru kalmamasına dikkat edin. Aynı işlemleri yaptıktan sonra üst katını kapatıyorum ve şurupla ıslatıyorum.
Daha sonra kalan kremayı, üzeri için biraz daha fazla kalmasına dikkat edin çünkü kenarlarını da kaplayacağız. Üzerine bir spatula yardımıyla döküyorum ve düzeltmeye başlıyorum. Çok dümdüz olmasına gerek yok, daha e, dalgalı mı desem, <laughs> desem. Ve kenarlarını kaplıyorum. Ben tel ızgara üzerine koydum pastamı çünkü e, bazen krema çok akabiliyor. O kalan, pardon, akan kremaları da alttan alıp tekrar kullanabilmek için. Gerçi bu krema biraz sert olduğu için akmadı. Ama yine de üzerine bitter çikolata rendelediğimizde falan aşağı inecek. O yüzden ızgara üzerinde yapmanız daha kolay olacaktır sizin için de. Bu arada videonun son partı da gitmiş. Bunun için özür diliyorum. Geçen gün kameramın başına bir şeyler geldi. Sadece üzerine bitter çikolata rendeledim ve frambuazları yerleştirdim. Bu tarifi denerseniz mutlaka yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.